Merhaba.
Evet, yakın arkadaşınız da röportajda sizi çok aradı ama biz sizi ayrıca röportajı almak istedik.
Siz de hoş geldiniz.
Çok güzel bir gece.
Teşekkür ederim.
Siz de e, gururdasınız, seçici gururdasınız.
Teşekkürler. Evet.
Neler
Onların duygularını en iyi anlayanlardanım şüphesiz. Çok heyecanlılar. Ee, ve sonucu ne olursa olsun hayatları boyunca unutamayacakları bir yedi gün geçirdiler. Ve bu gece de dahil. Ee, ciddi bir tecrübe onlar için. Ee, ve bu gece iyi kötü bir dönüm noktası olacak şüphesiz. Ve asıl bundan sonrasında onların bunu nasıl besledikleri, üstünü nasıl doldurduklarıyla şekillenecek. Yani bu gece bir başlangıç diyelim. Ama her biri birbirinden güzel, pırlanta gibi e, işte hedefleri var, beklentileri var.
Peki
İnşallah hepsinin bahtı yolu açık olsun.
Peki e, sizin ne gibi tavsiyeleriniz var e, güzellere?
Demin dediğim gibi bu, e, bu gece bir takım şeylere vesile belki ama asıl bundan sonra aldıkları kararlar ve yine demin dediğim gibi kendilerini nasıl besleyip heybelerini ne kadar neyle doldurduklarıyla alakalı. Yani e, asıl bundan sonra onlar için yeni başlıyor.
Az önceki röportajlarda da sorduk. E, yarışmacıların üzerinde hani vücutlarında estetik olsun olmasın. Çağla Hanım olsun dedi. Azra Hanım olmasın dedi. Sizin düşünceniz nedir?
Yani şimdi tabii olmaması daha doğal kılıyor şüphesiz ama e, şimdi kırk sene öncesiyle de kıyaslayamayız. Bugün günümüzde estetik denen bir olay var. Eğer bu e, genç kızın kendini aynayla baktığında daha barışık ve özgüvenli hissetmesine sebepse doğallığını bozmayacak şekilde küçük dokunuşlara karşı olamayız bence. Olmaması tabii ki makbulü ama e, varsa da dediğim gibi e, çok makul e, ve ince ölçülerle olmalı.
Çok çok kısa, çok kısa sizin güzelliğinizden bahsetmek istiyorum.
Geliyorlar.
Çünkü çok e, yorumlar yapılıyor. Yıllar teğet geçmiş. Hala çok güzelsiniz ve çok konuşuluyorsunuz. Sadece bu alanda değil de hem duruşunuzda hem hayatınızda örnek bir insan oldunuz.
Teşekkür ederim.
Herkese bu da çok konuşuluyor.
Sağ olun.
Bunlarla ilgili neler söylüyorsunuz?
Valla bununla ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu arada oğlunuzun boyu da
Sağ olun. Evet, o bu gece bana eşlik ediyor. Kavalyem. Boyumuzu geçti. Mehmet'in de boyunu geçti. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.